Sevgili arkadaşlar, Yeni Nesil Fizik dersine hoş geldiniz. 10. sınıf sıvı basıncı yapıyoruz. 1. bölüm 10 soruda öğreniyorum. Birinci sorumuz geldi. Şekildeki kaplar D, 2D, 3D öz kütleli sıvılarla doldurulmuştur. Musluklar açıldığında çıkan sıvıların hızlarını sıralayınız demiş. Hemen durgun sıvı basıncını hatırlıyorum. Sıvılar bulundukları kabın hem tabanına hem de yan yüzeylerine basınç uygularlar. Sebebi öteleme yapabiliyor olmalarıdır. Kabımız olsun, içerisinde bir miktar sıvı olsun ve kabın tabanındaki ya da herhangi bir noktasındaki sıvı basıncını HDG ile buluyorduk. H dediğimiz şey buradaki derinlikti. D dediğimiz şey öz kütleydi. G de yerçekimi ivmesiydi. Derinlik burada karıştırılıyor. Derinlik dediğimiz zaman yüzeyden alınan uzaklıktır. Yükseklik değil, yükseklik tabandan alınan uzaklıktı. Derinlik arttıkça basıncın arttığını söyleyebilirim. Kabın şeklinin ve sıvı miktarının sıvı basıncına etkisi yoktur. Farklı şekillerde kaplar olsun, içerisinde aynı öz kütleli sıvılar olsun, hepsinin de yüksekliği aynı olsun. Her birinin tabanındaki sıvı basıncı birbirine eşit olacaktır. Sıvının delikten akış hızı o noktadaki sıvı basıncına bağlıdır. Evet, bakıyorum kabımda iki tane delik açtım. Sıvı akışını gözlemliyorum. Baktığımda alt musluktaki basınç daha fazla olduğu için oradaki sıvı akış hızı daha fazladır diyebilirim. Sorumuza geri döndük. Benim yapmam gereken burada muslukların olduğu noktalardaki sıvı basınçlarını bulmak. Hemen bulalım. K kabı için bakıyorum. PK eşittir. 2H derinlikte olduğunu gördüm musluğun. 2H öz kütlemiz 2D çarpı G. L'ye baktım. L musluğu 3H derinlikte. 3H çarpı D çarpı G. M musluğuna baktım. M musluğu H derinlikte. H çarpı öz kütlesi 3D çarpı G. Şimdi buradan 4HDG geldi K. L 3HDG. M'nin de 3HDG olduğunu söyleyebilirim. Şimdi basınçlarını sıralarsam K'nın basıncı burada en büyük oldu. Sonra L'nin basıncı ve M'nin basıncı birbirine eşit. Basınçlara göre sıvıların hızları da aynı olacaktır. K, L, M musluklarından akan sıvıların hızları eşitmiş. K'daki daha hızlı akıyor. Oradaki basınç daha fazla. İkinci sorumuz geldi. Kesit alanları 2S ve 3S olan iki kap araya musluk konarak birleştirilmiştir. 2S kesitli kapta 10H seviyesine kadar sıvı bulunmaktadır. K noktasının basıncı P olduğuna göre musluk açılıp denge sağlandığında kaç P olur demiş. Bileşik kapları bir hatırlayalım. Farklı şekillerdeki kapların birleşmesiyle oluşan kaba bileşik kap diyorduk. Bileşik kaplar aynı cins sıvı ile doluysa kollardaki sıvı yükseklikleri birbirine eşit oluyordu. Bir de hacmi hatırlayalım. Hacim genel olarak yükseklik çarpı taban alanında bulunuyordu. Düzgün kaplarda silindir gibi, prizma gibi.
Bir bileşik kabımız olsun. Farklı kesit alanlarına sahip iki tane kabın birleşmesiyle oluşsun. Bir tarafta su var. Musluğu açtığım zaman su iki kaba da dağılacaktır. Tabii ki son durumdaki ikisinde de sıvı seviyesi eşit olacaktır. Son durumdaki sıvı yüksekliğini bulmak istiyorsam hacim korunumunu kullanırım. İlk durumdaki sıvı hacmi son durumdaki sıvı hacmine eşit dersem yüksekliği bulmuş olurum. Kesit alanları 2S ve 3S demiş. Bakalım şimdi bu kapta bir sıvı var. Musluğu açacağım. İkisine de dağılacak. Yani sanki buradaki sıvı 2S ve 3S, yani toplamda 5S'lik bir kaba dağılmış gibi olacak. Hemen ilk hacmi son hacime eşitliyorum. Sıvının hacmi değişmeyecek çünkü. Buradaki hacim yükseklik çarpı taban alanından 10H çarpı 2 ise son durumdaki yüksekliği bilmiyorum. Sıvı diyelim ki şöyle bir yeri kaplamış olsun son durumda. Buna da H üssü dedim. Son durumda sıvı 5S'lik bir tabana yayılacaktır. Buradan da H üssünün şurası 2, sadeleştirdiğimde 4H seviyesine kadar geldiğini görmüş oldum. Basınca bakalım. Birinci durumdaki basınca P demişiz. Yüksekliğimiz yani derinliğimiz 10H. Öz kütleye de D diyelim çarpı G. Son durumdaki sıvı basıncı artık 4H çarpı D çarpı G olacaktır. Bunları ben taraf tarafa oranlayarak bulabilirim. P üssünün kaç P olduğunu. HDG'ler gitti. Sadeleştirme yaparsam 5, 2, çapraz çarpım yaparsam 2P eşittir 5P üssü. Her tarafı 5'e bölersem P üssünün 2 bölü 5P olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü sorumuz geldi. Birbirine karışmayan 3 sıvı bir kaba konulduğunda şekildeki gibi denge durumuna gelmiştir. Sıvıların öz kütleleri D, 2D ve 4D olup K noktasındaki sıvı basıncı P'dir. Buna göre L noktasındaki basınç kaç P'dir demiş. Hemen Pascal prensibini hatırlıyorum. Sıvılar için önemli bir prensip. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı aynen her doğrultuda iletirler. Katılar kuvveti iletiyorlardı. Sıvılar da basıncı iletirler. Günlük hayatta hidrolik fren sisteminde, arabalarda ve tamir asansörlerinde Pascal prensibi kullanılıyor. Bir bakalım. Elimizde bir şırınga olsun. Şırıngaya basınç yaptığımızda piston sıvıya bir basınç yapacak. Sıvı da pistonun yaptığı basıncı her tarafa aynı oranda iletecektir. Biz buna Pascal prensibi diyoruz. Birbirine karışmayan sıvılar. İki tane sıvıyı bir kaba koyduk. Öz kütlelerine göre tabii ki bunlar sıralanacaktır. Öz kütlesi büyük olan aşağıda, küçük olan yukarıda olacaktır. K ve L noktalarının basınçlarına bakalım. K noktasının basıncını bulurken tabii ki D1 öz kütleli bir sıvımız var burada. H1 çarpı D1 çarpı G yapabiliriz. Ama L'ye uygulanan basıncı bulacağımız zaman ne yapacağız?
Öncelikle mavi sıvının sarı olan sıvıya yaptığı basıncı sarı sıvı L'yi iletecek ve de kendisi de bir basınç yapacak. Yani o zaman L noktasındaki basınç D1 sıvısının D2'ye yapmış olduğu basınç artı D2'nin de kendi yapmış olduğu basınçla bulunacaktır. Evet, sorumuza gelelim. K noktasının basıncını bir bulalım. K'nın basıncı H çarpı D çarpı G. Şimdi L noktasındaki basıncı bulacağım. Bir kere mavinin yaptığı basınç aktarılacak. Artı sarı kendi de basınç yapacak. H derinliğinde 2D çarpı G. Ayrıyetten yeşil bunları aktaracak ve kendisi de basınç yapacak. 3H çarpı 4D çarpı G. Toplarsam bunları 12, 15 HDG oldu. Peki L'nin basıncı kaç P demiş. K'nın basıncına P dersek L'nin basıncı da 15P olacaktır. Dördüncü sorumuz geldi. Eşit bölmeli kap birbirine karışmayan 2D ve 3D öz kütleli sıvılarıyla doldurulduğunda kap tabanındaki toplam basınç P olmaktadır. Buna göre kap şekildeki gibi çevrilirse kap tabanındaki toplam basınç kaç P olur demiş. Bakalım. Şimdi ters çevrilen kaplarda çok karıştırılan bir şey, öz kütlesi büyük olan sıvı yine aşağıda olacaktır. Yani aynı şekilde geri dönmüyor kap. Tabii ki öz kütlesi büyük olan sıvı yine aşağıda olacaktır. Yani bakın 3D öz kütleli sıvı yine aşağıda olacaktır. Burada 4 hacim kaplamış. O zaman burada da yine 4 hacim kaplayacaktır. 3D öz kütleli sıvı buraya gelecektir. Peki yeşil olan sıvı 2D öz kütleli sıvı nereye gelecektir? Burada 2V'lik hacim kaplamış. Yalnız taban alanımız 2. Ama burada taban alanımız 4 olmuş. 2 katına çıkmış. O zaman yüksekliğim de yarıya inecektir. Aynı hacimi kaplaması için. Evet, yani şurası h bölü 2. Şuralara h, buralara h dersek tabii ilk başta şuralara h h demiş olalım. Önce şuradaki bir basıncı bulalım. P basıncını H çarpı 2D çarpı G'lik bir basınç var. Yeşilin yaptığı basınç. Mavi bunu alıyor, taşıyor ve kendisi de bir basınç yapıyor. H çarpı 3D çarpı G. Yani P basıncı 5HDG'ye eşit olmuş oldu. Şimdi buradaki basınca da ben P üssü diyorum. P üssü burada yeşilin basıncı artık H bölü 2 çarpı öz kütlesi 2D'ydi çarpı G. Mavi bu basıncı alıyor, taşıyor ve kendisi de bir basınç yapıyor. Artık derinliği 2H, öz kütlesi 3D çarpı G. Şimdi P üssü de baktığımızda ikiler gitti. Şurada 7HDG oldu. 5HDG'ye P dersem 7HDG kaç P olur diyebilirim. Buradan da X'i 7 bölü 5 P olarak bulurum.
Beşinci sorumuz geldi. Ağırlığı ihmal edilen sürtünmesiz pistonlardan oluşan su cenderesi üzerine X ve Y cisimleri konulduğunda şekildeki gibi dengeye gelmektedir. Pistonların yarıçapları R ve 2R olduğuna göre X, Y cisimlerin ağırlıkları oranı kaçtır demiş. Su cenderesine bir bakalım. İki tane kabın birleşmesiyle oluşur. İçerisinde sıvı vardır. İki tane piston ve üzerine konan ağırlıklara dengelenmiş olur. Şimdi G1'in sıvıya yapmış olduğu basınç aynen taşınır ve G2'nin altına gelir. G2'nin yaptığı basınçla da eşitlendiği için denge hali sağlanmış olur. Yani P1 eşittir P2. Buranın basınçları G1 bölü S1, G2 bölü S2 ile bulabiliriz. Tabi her zaman bu sıvı seviyesi eşit olmayabilir. Bazen de böyle fark olur iki tane cismin bulunduğu yer arasında. Şimdi burada ne oluyor? Tabii ki şuraya ben K dersem, buraya ben L dersem K ve L noktasındaki basınçlar birbirine eşit olacaktır. PK eşittir PL. Ama G1 ve G2'nin yaptığı basınçlar eşit değil. Şimdi G1'in yaptığı basınç G1 bölü S1 dersem G2'nin yaptığı basınç G2 bölü S2 ama yeterli olmamış G2'nin basıncı sıvıdan da destek almış. G2'nin basıncı artı HDG'lik sıvının basıncı ancak G1'in basıncını karşılamıştır diyebiliriz. Şimdi sorumuzda pistonların yarıçapları R'miş, 2R'miş. Kesit alanlarını vermemiş. O zaman kesit alanını bulacağım. Zaten dairenin alanı pi r kare ile bulunuyordu. X'inki A1 diyelim. Pi r kare. Şuradaki A2 diyelim. Bu da pi çarpı 2R'nin karesinden 4 pi r kare oldu. Şimdi buradaki basıncı buraya eşitleyeceğim. Sıvı seviyeleri eşit. X'in ağırlığına Gx diyorum. Alanda pi r kare eşittir. 2 tane G var burada. G'ye bölü 4 pi r kare. Sadeleştirmelerimizi yaparsak şuradan 1, 2, 2gx eşittir gy oldu. Demek ki gx'e 1 dersem gy'nin de 2 olduğunu görürüm. Oranları da gx bölü gy 1 bölü 2 olur. Altıncı sorumuz geldi. U borusunun içine konulan sıvılar şekildeki gibi dengededir. Buna göre K sıvısının öz kütlesi kaç D'dir demiş. Bakıyorum U borusunu hatırlıyorum. U borusunda yine bir bileşik kaptır. Aynı sıvı olsa sıvı seviyeleri eşit olur ama farklı sıvı konduğunda farklı sıvı seviyeleri olur. Şimdi D1 ve D2 sıvıları konulmuş ve U borusu bu şekilde dengeye gelmiş. Altta aynı sıvıdan olacak şekilde bir sınır belirliyorum. Şuradaki basınç buradaki basınca eşit olacaktır. Unutmayalım, aşağıda aynı sıvı kalması lazım basıncın düzgün bir şekilde aktarılması için.
D1'in yapmış olduğu bu noktaya basınçla D2'nin bu noktadaki basıncı eşittir. O zaman ben burada H1 çarpı D1 çarpı G, H2 çarpı D2 çarpı G derim. Buradan da G'ler giderse ne olur elimde? H1 çarpı D1, H2 çarpı D2 bulmuş olur. Dikkat edersek burada yükseklikler ile öz kütlelerin ters orantılı olduğunu gördüm. Yani burada H1 büyüktür H2 olduğu için D1'in öz kütlesinin D2'den daha küçük olduğunu söyleyebilirim bunu sağlaması için. Pekala, şimdi bakalım sorumuza. 3 tane sıvımız var. DK, 2D ve 4D bazı yükseklikleri de vermiş. Şimdi şuradaki basıncın tabii ki buradaki basınca eşit olduğunu söyleyebilirim. Aşağıda aynı sıvı kaldı. Sınırımı belirledim. Buradaki yükseklik 4H. 4H çarpı DK çarpı G eşittir. Şimdi 2D'nin bu noktaya yapmış olduğu bir basınç var. O da ne kadardır? 2H çarpı 2D çarpı G artı bu taşınıyor, bir de mavi sıvının da yapmış olduğu basınç var. H çarpı 4D çarpı G. Şimdi düzenleyelim buraları. 4H çarpı DK çarpı G. Burada 4HDG, 4HDG, 8HDG. G'ler çarpım durumunda gitti. H'lar çarpım durumunda gitti. 4 ile 8'i sadeleştirdim. 2'ye 1 kaldı. DK'nın buradan 2D olduğunu söyleyebilirim. 7. sorumuz geldi. Şekildeki eşit hacim bölmeli kabın tabanına bir engel konmuştur. Kap sabit debili bir musluk yardımıyla doldurulmaktadır. Kabın tabanındaki K noktasındaki sıvı basıncı T süre sonunda P olmaktadır. Kap 12T sürede dolduğuna göre kap dolana kadar K noktasındaki sıvı basıncının zamanlı değişim grafiği nasıl olur? Sıvı basınç grafiğine bakalım. Öncelikle sabit debili musluktan bahsedelim. Sabit debili musluk demek eşit zaman aralıklarında eşit miktarlarda sıvı akar. Yani sıvı akış hızı hep sabittir. Şimdi bu musluk yardımıyla kabımızın dolduğunu düşünelim. Sabit debili musluk olduğu için sıvı seviyesi düzgün bir şekilde artacaktır. Basınç da zaten sıvı seviyesine bağlıydı, derinliğe bağlıydı. Derinlik düzgün bir şekilde arttığına göre basıncımızın da düzgün bir şekilde artacağını söyleyebiliriz. Şimdi sorumuza gelelim. Kabımız tamamen 12T sürede dolmaktadır. 12 tane hacim bölmesi olduğuna göre demek ki kabımızın her bölmesi T sürede dolar. Şimdi T süre sonra basıncımız P'ymiş. Yani şurasının T sürede dolacağını söyleyebilirim. Burası dolduğunda basıncımız P'ymiş. Şöyle bir grafiğimizi alalım. Toplamda şöyle bir P basıncımız olacak. Sonra 4H olduğuna göre yüksekliğimiz sonra bir 2P olacak. 3P olacak ve 4P olacak sonunda. Şimdi T sürede buraya geldi. T sürede P'ye geldi. Düzgün bir şekilde basıncımın değişeceğini söyleyebilirim. Buradayız.
Şu iki hacim bölmesi de 2T sürede dolacaktır. O yüzden demek ki 3T'inci sürede basıncımız artık 2P'ye gelecek. Peki. Şimdi artık akan sıvı bu bölmeleri doldurmayacaktır. Yani buradaki seviye yükselmeyecektir. Sıvı yan tarafa akacaktır ve şu bölmeler dolacaktır. Yani 3T süre boyunca K noktasındaki sıvı seviyesi artmayacağı için basınç sabit kalacaktır. Yani 6T'ye kadar basıncımızda bir değişiklik olmayacaktır. Sonra artık şu bölmeler dolacaktır. 3T süre geçtiğinde 3H yüksekliğine geldi. Yani basıncımız 3P'ye geldi. Tabi burada 3T süre sonra 9T'inci süreye geleceğiz. Şurada olacağız. Ve şu şekilde bir basıncımız değişti. Sonra artık burası da yine 3T sürede dolacaktır ve 4H yüksekliğine geldi. 4P basıncına sahip olduğunu söyleyebilirim. O zaman en son durumda 12T'lik zaman geçmiş olacak. Evet. Yani şurası aynen bu şekilde devam edecek. Evet, basınç grafiğimiz bu şekilde olacaktır. Engelden dolayı bir süre basıncımızda artış yaşanmadı. 8. sorumuz geldi. Şekildeki kap sabit debide bir musluktan akan sıvı ile doldurulmaktadır. Kap dolana kadar kap tabanındaki basıncın zamanla değişim grafiği nasıl olur demiş. Evet, kabımız düzgün değil. Şimdi bakalım. Düzgün bir kabımız var. Musluktan sıvı akıyor. Belli zaman aralıklarında tabii ki aynı hacimde su akacaktır. Evet, şuraya kadar geldiğim ki T sürede V hacminde. Sonra bir T süre daha geçti, yine V hacminde sıvı aktı. Bir T süre daha geçti, yine V hacminde sıvı aktı. Ve buradaki yüksekliğimiz düzgün bir şekilde arttığı için basıncımız da düzgün bir şekilde artacaktır. Evet. Yukarıya doğru daralan bir kaba geldim. Bir T süre geçti. Burada V hacminde bir yer doldu. Son bir T süre sonra yine V hacminde yer dolacak ama kap daraldığı için aynı hacmi sağlamak için yüksekliğin daha fazla olması gerekir. Yani yüksekliğimiz arttı. Kap daha da daraldığı için yine aynı hacmi sağlamak için daha yüksek bir yer dolacaktır. Yüksekliğimiz burada düzgün artmıyor. Hızlı bir şekilde artış sergiliyor. O yüzden grafiğimiz de bu şekilde olacaktır. Yukarı doğru daralan bir kabımız var. Önce bir sıvı koydum. V hacminde geldi. Sonra koyduğum sıvı tabii ki yine aynı hacimde gelecek. Aynı süre geçti ama aynı hacim sağlanması için kap genişlediği için sıvı yüksekliği biraz daha küçük olacaktır. Yine aynı hacim olacaktır ama kap genişlediği için sıvı yüksekliği öncekine göre daha küçük artacaktır. O zaman artış yavaşlayan bir şekilde olacaktır. Grafiğimde bu durumda bu şekilde olur.
Peki. Bakalım grafiğimi çizeceğim. Basıncın zamanla değişim grafiği. Evet. Kabımızı iki bölmeye ayıralım. Burasına T1 sürede dolsun. Burası T2 sürede dolmuş olsun. Tabii ki burası daha uzun bir sürede dolacaktır. T1 ve T2. Kabımız daralan bir kap olduğundan dolayı sıvı yüksekliği hızlı bir şekilde artacaktır. Şuraya gelmiş olsun. Şuraya da HH diyelim. Şurası P olsun. T1 süre sonra basıncım P olacak ama tabii ki burada hızlanan bir artış olacak. Grafiğim bu şekilde olacak. Sonrasında kabım düz olduğu için basıncım 2P'ye gelene kadar düzgün bir şekilde artacaktır. Ve şu şekilde olacaktır. 9. sorumuz geldi. Şekildeki kapta 4H seviyesine kadar 4D öz kütleli sıvı bulunmaktadır. Buna göre S1 eşittir S ve S2 eşittir 2S yüzeylerine etki eden sıvı basınç kuvvetleri oranı kaçtır? Sıvı basınç kuvvetini hatırlayalım. Sıvının içinde bulunduğu kabın herhangi bir yüzeyine uyguladığı toplam dik kuvvete biz sıvı basınç kuvveti diyoruz. Yüzeyin tamamına uygulanmış oluyor. Şimdi kabımız olsun şu şekilde. Yüzeylerimiz S1, S2, S3. S1 yüzeyine etki eden basınç kuvvetine F1, S2 yüzeyine etki eden F2, S3'e etki eden de F3 diyelim. Basıncımız normalde bizim neydi? P eşittir F bölü S. O zaman F oradaki basınç kuvvetiydi. F'i çekersem ne olur? P çarpı S olur. Sıvı basıncı da HDG idi. O yüzden artık basınç kuvvetimiz ne oldu? HDG çarpı S olmuş oldu. Şimdi burada tabii ki F1 yüzeyine etki eden basınç kuvvetini bulurken H alacağım. Buradaki H devamlı aşağı doğru artıyor. Ne yapmam gerekiyor? Tabii ki böyle değişken basıncın olduğu yerlerde ortalama basıncı, yani orta noktanın basıncını alıyorum. O yüzden H'ı alırken de H bölü 2 almış oluyorum orta noktanın basıncını bulurken. F2'ye baktığım zaman zaten bu yüzeyin H'ı hiç değişmiyor. Yani basıncı hiç değişmediği için direkt HDG S2 alabilirim. F3 yine bir yan yüzey. Yine basıncımız devamlı değişiyor. Derinliğimiz devamlı değişiyor. O yüzden yine ne yapıyorum? H bölü 2 alıyorum. D çarpı G çarpı S3'te buluyorum. Sorumuzda diyor ki S1 ve S2 yüzeyleri vermiş. Bu yüzeyler tabii ki yan yüzeyler gördüğümüz gibi. O yüzden bunun orta noktalarını almam gerekiyor. Yani şurası F2 tam orta noktası oluyor. Şurası H, H olur. Yine bunun tam orta noktasını alırsam basınç kuvveti tabii ki yüzeye dik etki edecektir. Bunu da unutmayalım. Şurada H, H oldu. Şimdi F1'e bakıyorum.
F1 noktasının derinliği 3H kadardır. 3H çarpı 4D çarpı G, S1 yüzeyinin büyüklüğüne de S demişiz. F2'ye geliyorum. F2'nin derinliği H kadar. Öz kütlemiz yine aynı 4D çarpı G. Bunun yüzey alanı 2S'miş. Bunları taraf tarafa oranlarsam H'lar gitti, D'ler 4'ler gitti, G'ler gitti, S'ler gitti. 3 bölü 2 kaldı demek ki basınç kuvvetlerinin oranı. 10. sorumuz geldi. Şekildeki kapta H seviyesine kadar sıvı bulunmaktadır. Kap tabanındaki sıvı basıncı P1, sıvı basınç kuvveti F1. Kabın zemine yaptığı basınç P2, basınç kuvveti F2'dir. Buna göre kap ters çevrildiğinde bu değerler nasıl değişir demiş. Şimdi sıvı basınç kuvvetini hesaplayabiliyoruz ama bazı durumlarda hesaplayamıyoruz. Ağırlıkla sıvı ağırlığıyla arasındaki ilişkiye bakarak yorum yapıyoruz. Şimdi 3 tane kabımız olsun. Bir tanesi düzgün bir kap, bir tanesi daralan kap, bir tanesi de genişleyen kap. Şimdi birinci durumda kabımız düzgünse kabın tabanını etki eden sıvı basınç kuvveti ağırlığa eşit olur. İkinci durumda tabandan iki tane çizgi çekiyorum yukarı. Eğer buranın tamamı sıvıyla dolu olsaydı basınç kuvveti bu sıvının ağırlığına eşit olacaktı. Ama görüyorum ki burada sıvı eksik, o yüzden sıvı ağırlığı basınç kuvvetinden daha küçüktür. Burada yine iki tane çizgi çektim tabandan. Kap tabanını etki eden sıvı basınç kuvveti şu kadarlık sıvının ağırlığına eşittir. Ama dikkat edersem yanında fazlalık sıvılar var. Demek ki o zaman sıvı ağırlığı basınç kuvvetinden daha fazladır diyebilirim. Evet. Şimdi ben bu kabı ters çevirdiğimde kabın artık alt tarafı daralan bir kap olduğu için sıvı seviyesi yine aynı H seviyesinde olmaz. Biraz daha yüksekte olacaktır. Yani sıvı seviyesi değişti. Peki kap tabanındaki sıvı basıncına bakalım. Tabii ki derinlik arttığı için basıncın artacağını söyleyebilirim. Basınç kuvvetine bakacağım. Şimdi bakın yine burada hesaplamak mümkün değil. Taban alanı azalıyor ama yükseklik de artıyor. Burada yine ağırlıkla ilişkisine bakacağım sıvı basınç kuvvetinin. Şimdi iki tane çizgi çektim yukarı doğru. Eğer buraların tamamı sıvıyla dolu olmuş olsaydı burada basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit olacaktı ama görüyorsunuz ki sıvılar eksik. O zaman demek ki ağırlık basınç kuvvetinden küçük. Şimdi ikinci durumda da F1 üssü diyorum buna. Yine buradan iki tane çizgi çektim yukarı doğru. Eğer kabım düzgün olsaydı şu kadarlık sıvının ağırlığı basınç kuvvetine eşit olacaktı ama ekstradan sıvı var. Demek ki burada ağırlık basınç kuvvetinden daha büyük. Şimdi ağırlık tabii ki değişmedi ama basınç kuvveti ilk başta ağırlıktan büyükken şu an ağırlıktan daha küçük bir hale geldi. Demek ki azaldı.
Kabın zemine yaptığı basınç tabii ki katı basıncı olmuş oluyor. Bakıyorum. Taban alanı daha küçüldü. Ağırlık değişmedi. Taban alanı küçüldüğü için katının yapmış olduğu basınç da artmış oldu. Peki kabın tabana yapmış olduğu basınç kuvveti ağırlığına eşittir. Burada ağırlığı değişmeyeceği için basınç kuvvetinin değişmeyeceğini söyleyebilirim. Evet, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Gaz basıncında görüşmek üzere. Hoşça kalın.